Merhaba sevgili çocuklar. Sizlerle birlikte bu videoda şekil grafiğini inceleyeceğiz. Ne olduğunu öğreneceğiz. Bunun yanında sıklık tablosu, çetele tablosu, veri, bunlar hakkında da bilgi edineceğiz. Hazır mısınız? Evet, bir açıklama var. Okuyalım mı? Diyor ki bir spor tesisine ait veri tablosu aşağıdadır. Tabloyu inceleyiniz. Evet, bakın. Veri tablosu aşağıdadır. Tabloyu inceleyiniz. Sıklık tablosunu ve çetele tablosunu oluşturunuz. Buna ait şekil grafiğini inceleyiniz. Soruları yanıtlayınız diyor. Evet sevgili çocuklar, ne demişti? Ee, veri tablosu aşağıdadır. Bakın veri burası. Peki veri nedir? Veri herhangi bir konu hakkında elde edilen bilgilerin sayılarla ifade edilmesi. Bak. Neymiş burası? Burası bir spor tesisi. İnceleyelim bir burayı. Bakın spor dallarıyla açılan kurslar diyor. Bakın spor çeşitleri nelermiş? Basketbol, futbol, voleybol, tenis. Basketbola katılanlar on beş kişi. Bak burada da katılan kişi sayısı yazıyor. Futbola katılan yirmi beş kişi, voleybola katılan beş kişi, tenise katılan on kişiymiş. Peki buna ne deniliyor? İşte sevgili çocuklar, bu bir veri tablosu. Peki sayılarla, bak tabloyla ifade edildiği için aynı zamanda biz buna sıklık tablosu da diyoruz. Hadi üzerine yazalım. Evet, bakın yazdım. Veri dedim, sıklık tablosu dedim. Ne yapmıştık bir konu hakkında, değil mi? Edinilen bilgileri bak sayılarla ifade ettiğimiz zaman biz buna bu bilgileri toplama işine veri diyoruz. Onu tablo olarak ifade ederseniz buna da sıklık tablosu deniliyor. Gelelim burada ne yapacağız biz bunu? Çetele tablosuyla ifade edeceğiz. Bir başlık koyalım çetele tablosu diye. Haydi tabloyu oluşturalım şimdi. Tabloyu oluştururken ne yapacağız? Bak burada basketbol denilmiş. Buradaki basketbola ait veriyi bulacağız. Bulalım. Kaçmış? on beş. Burada da ona ait çeteleyi tutacağız. Nasıl tutarız? bir, iki, üç, dört. Bakın dört tane yan çizgi, bir tane de eğik çizgiyle. Bu beş oldu. beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört ve beş. beş, on, on beş. Gördük mü? Şimdi de futbola ait olan ne yapacağız? E, çeteleyi tutacağız. Aynı şekilde hazırlayacağım. Evet, bir kısmını yaptım. Bak beş, on, on beş, yirmi. Bir tane daha yapacağım. Evet, bir, iki, üç, dört ve beş. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Bak futbol yirmi beşti. Şimdi de voleybola ait olanı yapalım. Evet, beş tane ise bak bir, iki, üç, dört tane, bir de ne yapıyordum? Eğik çizgi koyuyordum, beş. Evet, şimdi de tenise ait yapalım. Evet, tenise ait çeteleyi de yapmış olduk. Neymiş? on taneymiş. Bak burada beş, on tane yaptık. Hadi gelin şimdi bu veriler doğrultusunda çizilmiş şekil grafiğini ne yapalım? İnceleyelim.
Ama isterseniz oraya geçmeden önce sıklık tablosu deyince aklımıza ne gelecek? Bak sayılarla ifade edilmiş. Çetele tablosu deyince aklımıza ne gelecek? Çizgilerle ifade edilmiş. Yazı verelim. Evet, bakın onları yazdım. Sıklık tablosuna sayılarla ifade edilir dedim. Çetele tablosuna da çetele, çizgilerle ifade edilir dedim. Ama verinin ne olduğunu da yazmak istiyorum sevgili çocuklar. Evet, bakın dedim ki bir konu hakkında edinilen bilgi. Bak buradaki bilgiler bir spor tesisine ait. Spor tesisindeki bak neler var? E, spor dalları var, katılan kişiler var, değil mi? Bunlara biz, bu bilgilerin hepsine biz birden veri diyoruz sevgili çocuklar. Hadi grafiğe, şekil grafiğine geçelim. Evet sevgili çocuklar, grafiğimiz hazır, gördünüz mü? Peki ne diyor? Grafikteki açıklamayı bir inceleyelim. Diyor ki bir spor tesisinde çeşitli spor dalları ile ilgili açılan kurslar şekil grafiğinde verilmiştir. Bakın şekil grafiği demek verileri şekillerle ifade etmek demek. Bakın basketbol nasıl ifade edilmiş? Basketbol toplarıyla, futbol futbol toplarıyla, voleybol voleybol topuyla, tenis de tenis topuyla ne yapılmış? İfade edilmiş. Şekil grafiğini inceleyerek diyor aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bakın şekil grafiği bu. Ve grafikte ne var? İki tane eksen var. İki tane çizgi var sevgili çocuklar. Birisi dikey, birisi yatay. Dikey çizgide ne gösterilmiş? Bak burada yazıyor. Kişi sayısı diyor. Oraya geçmeden önce sevgili çocuklar bir grafik çizdiğinizde grafiğin adını mutlaka yazmalısınız. Nedir grafiğin adı? Bakın grafik iki nokta üst üste konmuş. Spor tesisindeki spor dalları, spor dalları denilmiş. Güzel. Peki e, burası kişi sayısını gösteren çizgi, dikey çizgi değil mi? Bakın dikey çizgiydi. Bir de yatay çizgimiz var. Maviyle görülüyor. Burada da neler yer alıyormuş? Spor dalları yer alıyor. Hakikaten öyle bakın. Basketbol, futbol, voleybol, tenis. Peki e, bu dikey çizgide ne var? Bak ayrıca bir de sayılar var. Bu sayılara göre yerleştirilmiş. Ama grafik konulu soruları çözerken size bir tavsiyem var sevgili çocuklar. Bak şurada bir not diye bir açıklama var ya. Her şekil beş kişiyi göstermektedir diyor. İşte ona ne yapmalısınız? Dikkat etmelisiniz. Peki o zaman şimdi başlayalım soruları cevaplamaya. Yani oraya da geçmeden önce hadi bak bir tane şekil gördünüz ya, bu neyi ifade ediyor biliyor musunuz? beş tane kişiyi ifade ediyor. beş, on, on beş. Bu beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Hat, hemen bakın ben ne getirdim bir de yanımda. Ee, ne tablosuydu bu? Sıklık tablosu burada bak görüyor musunuz? Buna ait bir grafikti bu. Evet, haydi bakalım. Şimdi ne diyor? Sorulara geçtik. Spor tesisinde spor dallarıyla açılan kurslar hangileridir? Neler açılmış? Basketbol, futbol, voleybol, tenis. Yazalım.
Evet, yazdım. Geçelim ikinci soruya. Futbol kursuna giden kişi sayısı kaçtır diyor. Futbolu buluyorum. Buldum futbolu. Hemen. Ne demişti burada? Her şekil beş kişiyi gösteriyordu. Üzerinde mutlaka yazın sevgili çocuklar. Bak bu güzel bir şey. Hemen buraya da yazıyorum. Bunu yazdığınız zaman kontrol etmek çok kolay olur. Evet, beş. Futbol kursuna giden, e, basketbol kursuna giden kişi sayısı sorulmuş. Bakın hata yaptığımızı gördünüz mü? Evet, hemen bakıyoruz şimdi kaç kere beş? bir kere, iki kere, üç kere. üç çarpı beş eşittir on beş. Hemen şuraya yazdık. Futbol kursuna giden kişi sayısı sorulmuş. Bunu yapmıştık. Buraya hemen beş diye yazıyorum. Voleybol kursuna giden kişi sayısı sorulmuş. Voleybol. Bulalım voleybolu. Ah, futbolu, futbolla yanlış yapmışız değil mi? Hemen futbolu doğru yapalım. Bak futbol yanlış olmuş. Güzel. Hemen bir, iki, üç, dört, beş. beş kere beş. beş kere beş eşittir yirmi beş. Hemen şunu yirmi beş olarak düzelttim. Yanlış yapmışız. Voleybol kursuna giden, evet voleybol kursuna giden beş. Peki tenis kursuna giden kişi sayısı, evet iki kere beş değil mi? iki resim görüyorum. Bir tanesi neydi? beş kişiyi gösteriyordu. on. Hemen yazıyorum. Tenis kursuna giden on. Evet, bakalım. Ee, diyor ki on beş kişi hangi spor dalını seçmiştir? on beş kişiyi seçen, bakın gördünüz mü? Evet, ne? Basketbol. Yazalım. Basketbol. Evet. En az hangi kurs tercih edilmiştir? Bakın. Voleybol yazalım. Peki. E, şimdi sevgili çocuklar bakın şekil grafiği bize ne yapıyor? E, hemen bir bakışta fikir veriyor. En çok hangi kursa gitmişler? Bakın hemen bakıyoruz. Futbol. En az kursa giden e, voleybol değil mi? Voleybol tercih edilmiş gibi bize ne yapıyor? Böyle bir bakışta fikirler veriyor. İşte grafikler bu işe yarar sevgili çocuklar. Ee, bir videonun sonuna geldik. Sizler de ne yapın? Bu konuyla ilgili sorular çözerek e, bu konuda e, kendinizi daha iyi yetişmesi için çaba harcayın. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın sevgili çocuklar.